Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Mebâdi'u Durusil Arabiyye eserimizde Ed-Dersus Sabi'u yedinci dersteyiz bu akşam. Tasriful Mudari me'ad damair. Bir önceki dersimiz fiil-i mazinin zamirlerle beraber olan çekimi hakkındaydı. İnşallah bu dersimizde fiili muzarinin zamirlerle birlikte olan çekimi hakkında olacak. Bundan sonraki dersimizde emir fiilin zamirlerle beraber çekimi hakkında olacak. Öncelikle örneklerimize şöyle bir bakalım. Muhammedun yektubu. Muhammed yazıyor. Yektubu yazıyor bir erkek için. İbrahimu yakra'u. İbrahim okuyor. Yakra'u okuyor bir erkek için. Et-tilmizani yektubani. İki öğrenci yazıyorlar. Yektubani iki erkek için. Et-tilmizani yekra'ani. İki öğrenci okuyorlar. Yekra'ani iki erkek için. Et-telamizu yektubune. Öğrenciler yazıyorlar. Yektubune cemi erkekler için. Et-telamizu yekraune. Öğrenciler okuyorlar. Yekraune cemi erkekler için. Zeynebu tektubu. Zeynep yazıyor. Tektubu bir bayan için. Suadu tekra'u. Suat okuyor. Tekra'u bir bayan için. Et-tilmizetani tektubani. Et-tilmizetani tektubani. İki kız öğrenci yazıyorlar. Tektubani iki bayan için. Et-tilmizetani tekra'ani. İki kız öğrenci okuyorlar. Tekra'ani iki bayan için. Et-tilmizatu yektubne. Kız öğrenciler yektubne yazıyorlar. Yektubne cemi bayanlar için, yani en az üç bayan için. Et-tilmizatu yekra'ne. Kız öğrenciler okuyorlar. Yekra'ne cemi bayanlar için, yani en az üç bayan için. Ente ya Muhammedu tektubu. Sen ey Muhammed yazıyorsun. Tektubu bir muhatap erkek için. Ente ya İbrahimu tekra'u. Sen ey Muhammed okuyorsun. Tekra'u bir muhatap erkek için. Entume ya Muhammedani tektubani. Siz ikiniz ey iki Muhammed tektubani yazıyorsunuz. Tektubani iki muhatap erkek için. Entume ya Muhammedani tekra'ani. Siz ey iki Muhammed, siz ne yapıyorsunuz? Tekra'ani okuyorsunuz. Tekra'ani iki muhatap erkek için.
Entum eyyühet telamizu tektubune. Sizler ey erkek öğrenciler tektubune yazıyorsunuz. Tektubune cemi muhatap erkekler için. Yani en az üç erkek için. Entum eyyühet telamizu tekraune. Sizler ey erkek öğrenciler tekraune okuyorsunuz. Tekraune cemi muhatap erkekler için. Yani en az üç erkek. Enti ya Zeynebu tektubine. Sen ey Zeynep yazıyorsun. Tektubine bir muhataba bayan için. Enti ya Suadu tekraine. Sen ey Suad okuyorsun. Tekraine bir muhataba bayan için. Entuma ya Zeynebani tekraani. Siz ey iki Zeynep tekraani okuyorsunuz. Tekraani iki muhataba bayan için. Entuma ya Suadani tektubani. Siz ey iki Suad tektubani yazıyorsunuz. Tektubani iki muhataba bayan için. Entunne eyyetuhet tilmizatu tektubne. Sizler ey kız öğrenciler tektubne yazıyorsunuz. Cemi muhataba bayanlar için. Yani en az üç bayan. Entunne eyyetuhet tilmizatu tekra'ne. Sizler ey kız öğrenciler okuyorsunuz. Tekra'ne cemi muhataba bayanlar için. Yani en az üç bayan. Ene ektubu ben okuyorum. Ektubu ben okuyorum. Konuşan kişi bir kişi burada. Yani nefsi mütekellim. Ene ekravu ben okuyorum. Ene ektubu ben yazıyorum. Ene ekrabu ekravu ben okuyorum. Yine ekravu nefsi mütekellim vahde. Yani konuşan kişi tek başına. Nefsi mütekellim vahde. Konuşan kişi tek başına. Nehnu nektubu biz yazıyoruz. Nektubu biz yazıyoruz. Yani konuşan kişi artı başkaları var. Yani sarfi bir ifadeyle nefsi mütekellim me'al gayr. Nehnu nekra'u biz okuyoruz. Yine konuşan kişi başkalarıyla beraber. Yani burada da bir cemilik söz konusu. Şimdi gelelim İdah açıklama bölümüne. Dersimiz zor değil. Dersimiz zor değil bu akşam ama son derece mühim. Çünkü biz her zaman fiil muzariyi, yensuru, yeclisu, yektubu, yekra'u gibi mücerret, yalın halde sonuna zamir bitişmeden onu görmeyeceğiz. yüzde doksan karşımıza zamirli hali geliyor genelde. Dolayısıyla fiilin muzariye neler olmuş, yani karşılaştığımız fiili muzari nasıl işlemlerden geçmiş, ona ne eklenmiş, bu ziyadenin ona ne faydası var, bunu bilmek bizim için son derece mühim Arapça hayatımızla alakalı.
<coughs> Ya Allah. Kad arafte, sen şunu öğrenmiştin. Ennel mâzi yetesarrafu me'ad damairi ila erba'ate aşara misalen. Sen fiili mazinin zamirlerle beraber on dört emsale, yani on dört şekilde on dört şekilde çekildiğini sen öğrenmiştin. Daha önceki dersimiz bununla alakalıydı. Ve alem, ve sen bil ki el'an, şu an sen şunu bil ki ennel mudari'a kezalike yetesarrafu ila erba'ate aşara misalen. Nasıl ki mazi fiil on dört zamirlerle beraber on dört farklı şekilde dönüşebiliyorsa sen bil ki fiili muzari de aynı şekilde zamirlerle beraber on dört farklı şekile dönüşebiliyor. Bu on dört farklı versiyonun, bu on dört farklı versiyonun selâsetun minha, ondan üç tanesi lil gaibi müzekker, müzekker gayip erkek içindir yani. Ve selâsetun lil gaibetil müennese, üç tanesi gaibe müennes bayanlar için. Ve selâsetun lil muhatabil müzekker, üç tanesi muhatap erkekler için. Ve selâsetun lil muhatabetil müennese, üç tanesi de muhatap müennes için. Ve ithnâne lil mütekellim, ikisi de mütekellim yani konuşan kimse için. Ve tafsiluha, bu söylediğimizin detayları, yani üç tane gayip, üç tane gaibe, üç tane muhatap, üç tane muhataba, iki nefsi mütekellim. Toplamda on dört eder. Bu on dört sayısı bizim için önemli. Çünkü fiil-i mazinin malum çekimi de meçhul çekimi de, fiil-i muzarinin malum çekimi de meçhul çekimi de on dört, on dört, on dört, on dört şeklinde Arapçada ilerlemekte. Hepsini bilmek mecburiyetindeyiz. Gözden bir şey kaçırmamalıyız. İşte bu söylediğimizin detayı ve tafsiluhe, bunun detayı alen nahvil ati, şu gelen şekildedir. Yektubu yekra'u, yani bir erkek için yektubu yazıyor, okuyor. Fiil-i muzari mebni lil malum lil gayib el vahid el müzekker. Bu ne için? Bir erkek gayip için. Yektubani yekraani, o ikisi okuyorlar, o ikisi yazıyorlar. Bu da ne için? Müzekker iki gayip için. Yani iki gayip erkek için. Bunu nereden anlıyoruz? Şuradaki tabii ki hem başındaki y'nin bunda etkisi var, hem de şuradaki tesniye elifleri bize bunun iki kişi olduğunu gösteriyor. Bazı işaretler var sayın hocalarım. Bunları inşallah ilerleyen derslerde detaylandırarak gideceğiz. Yektubune yakraune, yazıyorlar, okuyorlar. Bu da cemi gayip erkekler için. Tektubu tekra'u, bir müennes gaibe bayan için. Tektubu yani o bayan yazıyor, o bayan okuyor. Tektubani tekra'ani, ikisi okuyorlar, ikisi yazıyorlar. Bu da iki müennes gaibe bayan için. Tektubne tekra'ne, cemi bayanlar okuyorlar, yazıyorlar. Bu da cemi müennes bayanlar için. Tektubu tekra'u, sen yazıyorsun, sen okuyorsun. Bir muhatap erkek için.
Tektubani tekrani, ikiniz yazıyorsunuz, ikiniz okuyorsunuz. İki muhatap erkek için. Tektubune tekraune, sizler okuyorsunuz, sizler yazıyorsunuz. Cemi muhatap erkekler için. Tektubine tekraine, sen okuyorsun bir bayan muhataba, sen yazıyorsun bir bayan muhataba için. Tektubani tekrani, siz ikiniz yazıyorsunuz, siz ikiniz okuyorsunuz. Bu da yine iki muhataba bayan için. Tektubne tekra'ne, sizler yazıyorsunuz cemi bayanlar, sizler okuyorsunuz cemi bayanlar. Cemi muhataba bayanlar için. Ektubu ekra'u, ben yazıyorum, ben okuyorum. Bu da bir mütekellim, konuşan bir kişi için. Ama erkek için hem de bayan için. Yani ektubu, ben yazıyorum. Bir erkek de ektubu diyecek, bir bayan da ektubu diyecek. Dolayısıyla ektubu konuşan bir kişinin erkeğine de delalet eder, bayanına da delalet eder. Yani bu çift yönlü bir kalıp. Erkeğe de olur, bayana da olur. Ama yukarıdakiler ya erkek içindir ya da bayan içindir. Nektubu biz okuyoruz. Nekra'u biz yazıyoruz, biz okuyoruz. Nektubu biz yazıyoruz, nekra'u biz okuyoruz. Bu da cemi konuşanlar için ama erkek için hem de bayan için. Dolayısıyla bayanlar da bir araya gelip nektubu diyebilir. Erkekler de bir araya gelip nektubu diyebilir. Bunlar iki cinsiyete de uygun olan kalıplar ve vezinlerdir. Neyden bahsediyoruz? Ektubu ve nektubudan bahsediyoruz. Bunlar mütekellimin erkeğine de bayanına da giden kalıplardır. Yani erkek bayan için tek kalıptır. Mütekellim vezinleri erkek ve bayan için tek kalıptır Arapçada. Özellikle mazi ve muzari çekiminde diyelim. Şimdi gelelim. Tabii ki şimdi konu biraz böyle yüzeysel kalmış olabilir. Yani sarf derslerinden hatırlayacağız bu konuyu. Yensuru, yensurani, yensurune. Tensuru, tensurani, yensurne. Tensuru, tensurani, tensurune. Tensurine, tensurani, tensurne. Ensuru, nensuru şeklinde bu on dört kalıbı böyle üçer üçer, üçer üçer alt alta yazıp ezberlemenizi rica etmiştim. Yine rica edelim. Onları ezberlediysek bugünkü ders bizim için son derece kolay. Bildiğimiz şeylerden bahsediyoruz demektir. Ama bugünkü derste ilk defa fiili muzarinin böyle zamirlerle çekimini ilk defa duyduysak o zaman bir kağıda alacağız. Yeclisu, yeclisani, yeclisune. Teclisu, teclisani, yeclisne. Teclisu, teclisani, teclisune. Teclisine, teclisani, teclisne. Eclisu, neclisu yazacağız. Bunları ezberleyeceğiz. Buradaki mantığı kavrayacağız. Zor değil ama bunlar her yerdeler. Bak gidin Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir sayfasını açın. İçinde fiili muzari varsa ki muhtemelen vardır. Dikkat edin. Bu on dördünden hangisi o sayın hocalar? Hangisi o? İlla ki bir tanesidir. Başka bir seçenek var mı? Başka bir seçenek yok.
Şimdi temrinat alıştırmalar bölümüne şöylece bir bakalım. Emsiletun lil fi'lil mudari el muttasil bi damiril isneynil gaibeyn. Yani iki gaibe delalet eden, yani iki gayip erkeğe aslında delalet eden e, gayiplik zamirinin bitiştiği fiili muzarilere örnekler. Ne gibi? Yadribani, o ikisi vuruyorlar. Yansurani, o ikisi yardım ediyorlar. Yatviyani, o ikisi katlıyorlar. Yeşrebani, o ikisi içiyorlar. Yestahbirani, o ikisi haber soruyorlar, haber istiyorlar. Yeteallemani, o ikisi öğreniyorlar. Yetebeyyenani, o ikisi açıklıyorlar. Yeselani, o ikisi soruyorlar. Yucibani, o ikisi cevaplıyorlar. Yekulani, o ikisi söylüyorlar. Bak burada işi yapan her zaman iki kişi ama erkek. Dikkat edin, iki erkek. İkinci alıştırmamız emsiletun lil fi'lil mudari el muttasil bi damiril isneynil muhatabeyn. Burada da yine iki erkek ama bu sefer muhatap olacaklar. Ne gibi? Tadribani, siz ikiniz vuruyorsunuz. Tensurani, siz ikiniz yardım ediyorsunuz. Tatviyani, siz ikiniz katlıyorsunuz. Bak az önce o ikisi katlıyordu. Şimdi siz ikiniz oldu. Teşrabani, siz ikiniz içiyorsunuz. Testakbirani, siz ikiniz haber soruyorsunuz. Teteallemani, siz ikiniz öğreniyorsunuz. Tetebeyyenani, siz ikiniz açıklıyorsunuz. Teselani, siz ikiniz soruyorsunuz. Tucibani, siz ikiniz cevaplıyorsunuz. Tekulani, siz ikiniz söylüyorsunuz. Hep siz ikiniz. Ama iki erkek. Ama muhatap. Üçüncü alıştırma. Emsiletun lil fi'lil mudari el muttasil bi damiri cemaati zukur el muhatabeyn el muhatabin. Burada da cemi erkeklere delalet eden muhatap zamiri. Yani cemaat vavını göreceğiz. Ne gibi? Tadribune, sizler vuruyorsunuz. Tensurani, tensurune, sizler yardım ediyorsunuz. Tatvune, sizler katlıyorsunuz. Teşrabune, sizler içiyorsunuz. Testakbirune, sizler haber soruyorsunuz. Teteallemune, sizler öğreniyorsunuz. Tetebeyyenune, sizler açıklıyorsunuz. Teselune, sizler soruyorsunuz. Tucibune, sizler cevaplıyorsunuz. Tekulune, sizler söylüyorsunuz. Burada işi yapan her zaman sizler, yani cemi erkekler. En az üç kişiden bahsediyoruz. Dördüncü alıştırmamız emsiletun lil fi'lil mudari el muttasil bi damiri cemaatil inatil gaibat. Burada da işi yapan cemi gaibe bayanlar olacak. Yani onlar yadribne, o bayanlar vuruyorlar. Yansurne, o bayanlar yardım ediyorlar. Yatvine, o bayanlar katlıyorlar. Yani onlar katlıyorlar. Yeşrabne, o bayanlar içiyorlar. Yestakbirne, o bayanlar haber istiyorlar, haber soruyorlar. Yeteallemne, o bayanlar öğreniyorlar. Yetebeyyene, yetebeyyenne, o bayanlar açıklıyorlar.
Yes'elne o bayanlar soruyorlar. Yucibne o bayanlar cevaplıyorlar. Yegulne o bayanlar söylüyorlar. Burada işi yapan hep cemi bayanlar ama gaibe bayanlar. Yanımızda olmayan üçüncü şahıs yani. Beşinci alıştırmamız cümelun müfidetun fihe ef'alun mudariatun muttasiletun bid damair alet talib. Şimdi şuraya bir geçelim. Bu çünkü öğrencinin göreviydi burası. Geçen derste bunu yaşamıştık. Şimdi burada faydalı cümleler göreceğiz ve cümlelerin içerisinde kendisine zamir bitişen fiili muzariler var. Cümlelerimiz var. Cümlelerin içinde zamir bitişen fiili muzariler var. Alet talibi öğrencinin üzerine düşen, yani öğrencinin görevi ey yübeyyinehe bi enva'ihe, o zamirlerin çeşidini, türünü açıklamaktır. Bakalım şöyle bir ayeti kerimelerimize. İçinde fiili muzari olanları özellikle şuraya bakalım. Ve iz kâle İbrahimu li ebihi âzera etettehizu e tettehizu yani etensuru yani müfret muhatap bir erkek için etettehizu. Şöyle devam edelim. İnni erake yani ensuru gibi bak. Erake nefsi mütekellim bir kişi. Nuri İbrahim'e melekute semavati vel ardı ve li yekune li yekune <coughs> yani yensuru gibi. Yekune ama li'den dolayı yekune oldu. Bu ilerleyen derslerde gelecek. La mutalil bu. Ya'lemu yensuru gibi müfret bir erkek gayip için değil mi burası da? Ya'lemu aynı şekilde. Teksibune yani tensurune yani cemi muhatap erkekler için. Başka yukimune yukimune yani yensurune gibi cemi gayip erkekler için. Yu'tune aynı şekilde. Başka buralarda var mı? Fela tehda'ne tehda'ne tensurne gibi görünüyor. Yani cemi muhataba bayanlara benziyor burası. Tensurne cemi muhataba bayanlara benziyor. Evet, feyetma'a bu da yetma'u muhtemelen. Bunu nasbeden bir şeyler var burada. Öyle görünüyor en azından şu an. Eğer öyleyse de bu müfret gayip erkeğe delalet edecek sayın hocalar. Bu şekilde ayeti kerimeler üzerinden bak burada kaç tane ayeti kerime var? Hemen hemen hepsinde fiili muzari var. Dolayısıyla fiili muzari çok fazla kullanılıyor. Çünkü fiili mazinin alanı dar kalıyor. Fiili muzarinin farklı farklı çok fazla kombinasyonları var çünkü Arapçada. Dolayısıyla karşılaşma ihtimalimiz fiili muzari ile çok daha fazla. Bu sebeple fiili muzariyi sağlam öğrenmek şart. Esiletun sorular bölümüne bakalım. Birinci sorumuz şu. Sil el ef'ale latiyete bi damiri cemaati zukur el muhatabine merraten. Şimdi burada şurada fiillerimiz varmış. Bu fiillerimize ne yapacağız? Bunlara zamirler bitiştireceğiz. İlk olarak cemi muhatap erkeklere delalet eden zamiri, yani yensurune gibi ama muhatap olacak. Yani tensurune olacak. Cemaat vavu ve t getireceğiz. Sonrasında Cemi gayip erkeklere delalet edeni, yani yensurune versiyonu. İlki tensurune versiyonuna, ikincisi yensurune versiyonuna girecek. Ve üçüncü ve son olarak da cemi ines muhataba, yani tensurne kalıbına, cemi muhataba bayanlara tensurne kalıbına sok. Bir daha hatırlayalım. Yensurune'ye, tensurune'ye ve tensurne'ye benzeteceğiz. Yani yentasirune, tentasirune, tentasirne sayın hocalar. Yezhebu yani ne olacak? Yezhebune, tezhebune, tezhebne olacak. Ya da yerciune, terciune, terci'ne olacak sayın hocalar. İkinci alıştırmamız ical el ef'ale latiyete fi cümelin mufide me'a damiri mined damair. Şimdi şurada yine şuradan başlayan fiillerimiz var. Bayağı da fazla fiilimiz var burada. Bu fiillerimizi ne yapacağız? Bu fiillerimizi faydalı cümlede kullanacağız. Ama bunlara zamir bitiştirip bunu yapacağız. Bu fiilleri kendi haliyle değil de zamir ekleyerek bunları cümlelerde kullanacağız. Sonrasında da bu getirdiğimiz zamir e, bir veya iki veya üç kişiye mi delalet ediyor? Mütekellime mi, muhataba mı, gaibe mi delalet ediyor? Müzekkere, müennese, bayana mı, erkeğe mi delalet? Mesela yezra'uyu yezra'une olarak kullanırsak üç kişiye, erkeğe ve gaibe delalet eder. Bir daha söyleyelim. Yezra'une dersek bunu üç kişiye, gaibe ve erkeğe delalet eder. Veya yebi'uyu mesela e, tebi'une dersek buna, tebi'une dersek muhataba üç kişiye, erkeğe delalet eder. Yetekellemuyu yetekellemne dersek, yani onlar konuşuyorlar dersek, yetekellemne dersek cemi olur, bayanlar olur, gaibe olur sayın hocalar. Veya yuhbiruyu ne diyelim buna? Yuhbirani, o ikisi haber veriyorlar. Yuhbirani iki kişiye, erkeğe ve gaibe delalet eder. Bu son derece faydalı bir çalışma. En azından zamirlerle beraber zamirler ne işe yarıyor? Mana nasıl değişiyor? Neye delalet ediyor? Bunu anlamak adına güzel bir çalışma. Bunu yapmaya çalışalım. Üçüncü alıştırmamız bu sayfamızdaki beyin nev'ad damairil muttasile bil ef'ali latiye min hayful ifrad. Bu bizim az önce yapmamızı istediği şeyi burada kendisi yapmış. Yaptığını biz açıklayacağız. Yani bu yaptıklarında zamir, müfret, tesniye, cemiye mi delalet ediyor? Müzekker, müennese mi? Mütekellime, muhataba, gayib. Mesela teçtehidu. Muhtemelen bir erkek muhataba delalet ediyor ama bir gaibe bayana da delalet edebilir. İkisinin kalıbı da aynı. Dikkat ediniz bunda. Bunu nereden anlayacağız? Bunun öncesinde bir cümle olsaydı bunu kesinlikle rahatça anlayabilirdiniz. Tusafirune cemi erkek muhataba delalet ediyor. İşte terci'ne burada nedir? Cemi muhataba Bayanlara delalet ediyor. Teruddani, teruddani, tensurani gibi. Yani muhtemelen bu ne olabilir? Muhatap iki erkeğe delalet ediyor. İşte te'kuline bir muhataba bayana delalet ediyor gibi. Bunları ne yapmaya çalışalım? Tespit etmeye çalışalım. Şuradaki tefuhune fiilinin manası konuşuyorlar demek. Bu fehe kökünden de bu daha önceki derste fuhne olarak geçmişti mazisi. Burada da tefuhune geldi, konuşuyorlar. E, konuşuyorsunuz. Konuşuyorlar değil, konuşuyorsunuz. Bu fiilin üzerinde durmak istiyorum. Biraz ilginç bir fiil. Fehe fiili. O yüzden e, muhtemelen kitap emir fiilde de bunun emir versiyonunu da karşımıza çıkarabilir. Bilmiyorum ama çıkarırsa orada da bu konuşmak manasını inşallah hatırlatacağım. Dördüncü alıştırmamız uzkur tasrifel mudari me'ad damairi. Fiili muzarinin zamirlerle olan çekimini zikret demiş. Yani az önce mesela size söyledim ya ben. Yeclisi, yeclusani, yeclisune, teclisu, teclisani, yeclisne. İşte bunu buna benzer bir fiili alıp on dört farklı şekliyle yazarsanız bu alıştırmayı yerine getirmiş oluruz. Beşinci ve beşinci alıştırmamız da ba'de kulli ismin minel esma'il atiyeti fi'len mudari'an muttasilen. Buradaki <clears throat> isimlerimizden sonra fiili muzari getireceğiz. Ama nasıl fiili fiili muzari? Muttasilen bir damirin yunasibuhu. Kendisine uygun bir zamirin kendisine bitiştiği fiili muzarili burada fiili muzariler kullanacağız. Thumme beyin nev'ahu. Sonra onun da çeşidini söyleyeceğiz. Bir deneyelim. Mesela Muhammedun'un yanına ne olabilir? Yeclisi olur. Yektubu olur. Yeşrabu olur. Bak yeşrabane olmaz. Teşrabane olmaz. Teşribne yeşribne olmaz. Eşribu, eşrabu, eclisu, ektubu olmaz. Uygunluk olacak. Ettelamidunun yanına yensurune olur, tensuru, yensurune olur, yeclisune olur mesela. Bak bir uyum olacak. Ettilmizani yensurani olur. Yeclisani olur. Ama suadunun yanına ne olabilir? Teclisu olur. Tektubu olur. Tekravu olur. Sayın hocalar böyle bir uyum yakalayacağız. Enti ya Fatimetu'nun yanına ne olabilir? Teclisine, teşrabine, tefhemine olabilir. Mesela nehnunun yanına ne olabilir? Nektubu, nekra'u, neclisu olur. Enenin yanına efhemu, ekra'u olabilir. Ehdaru, etekellemu olabilir. O yüzden aralarında bir uyum olacak. Tabi biz ilerleyen derslerimizde müpteda haber arasındaki uyum konusu geldiğinde bunu bir tık daha net anlamış olacağız Allah'ın izniyle. Ama şunu söylemek lazım.
Buraya getireceğimiz fiiller ki bu cümlelerin çoğu müpteda haber olarak kurgulanmış. Dolayısıyla buralara, boşluklara getireceğiniz fiiller hem cinsiyet bakımından hem sayısal bakımdan hem de muhatap ya da gayiplik bakımından şuradaki isme uymak zorunda. Mesela bak ettelamizu cemi, bunun yanına cemi bir fiil gelir. Ya da ettilmizetane, iki, fi, iki kişi müsenna ve müennes, yanına gelecek fiil mutlaka müsenna ve müennes olmalı. Buna dikkat edelim. Ya da ente ya Muhammedu, Muhammed bir kişi ve erkek. Buraya bir kişi erkeğe delalet eden zamir, e, zamiri içeren bir fiil gelmeli. Mazi ya da muzari ya da emir fark etmez. Ama özelliği budur. Veya enti ya Fatimetu bir bayana delalet ediyor. Buraya bir bayana delalet eden bir fiilin e, zamirin bitiştiği fiil gelmeli. Sayın hocalar. Mazide de muzaride de emirde de mesele aynı aslında. Yeter ki bize ne lazım olduğunu <coughs> elhamdülillah ne lazım olduğundan emin olalım. Yani cümlenin neye ihtiyacı var? Önce ihtiyacı tespit edeceğiz. Sonra ihtiyaca uygun fiilin çekimini yapıp boşluğu dolduracağız. Çok zor bir şey değil. Yani bu bir icat bulmak kadar öyle zor şeyler değiller bunlar. Yeter ki ne istediğini bilelim. Bizden ne istiyor? Biz ona ne verebiliriz? Sınırlarımızı zorlayacağız elbet. Şimdi altıncı ve son alıştırmamız şu. Huz min maddetil esmailati ef'alen mudariyaten. Bu daha önce mazi fiil konusunda da vardı. Bakın şurada bazı isimlerimiz, aslında bunlar mastarlar. İstifadetun, istiğfarun, kitabetun, sualun ya da az önce o bahsettiğimiz, gerçi burada onun var mı? Yok. Taharetun ya da gıraetun, i'taun gibi bakın. Bunlar mastar isimler. Yani neticede isimler ama mastar versiyonundalar. Bunların içinden, bunun harflerinden bir fiili muzari türeteceğiz. Ve onları e, az önce geçen şu sorudaki boşluklara koymamızı bizden istemiş. Bu, bunları doldurduk nacizane. Mesela ihbarunla alakalı yuhbiru olabilir. İstiğfarun yestağfiru mesela bak. Kitabetun yektubu mesela. Ya da sualun yes'elu mesela. Tabii ki bunlardan evvela yensuru tarzında, yani yeclisu yektubu der tarzında müfret gaip versiyonunu erkek için çıkaralım. Sonra cümle bizden o müfret gayip erkeği gaibe mi istiyor, muhatap mı, muhataba mı, mütekellim mi istiyor, ne istiyorsa ya da müfretliğini bozup tesniye cemi mi istiyorsa ona göre sonra onu çevireceğiz, tasrif edeceğiz. İlgili yerinde kullanacağız sayın hocalarım. Evet, böylelikle kitabımızın nacizane yedinci dersini geride bıraktık. Geriye yirmi bir dersimiz kaldı bu güzel eserle vedalaşmak adına. İnşallah bir sonraki dersimiz ne olacak? Emir fiilin zamirlerle çekimi olacak sayın hocalar.